Metin2 Marmara Ninja serimizin yepyeni bir bölümüne daha hoş geldiniz arkadaşlar. 1000 aboneye artık ulaştık sayılır. Çok çok az kaldı. Siz de videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hemen en baştan söyleyeyim. 2 adet 500 EP kuponu çekilişi yapalım. Tek yapmanız gereken kanala abone olup videoyu beğenip yorumlar kısmına Marmara serverındaki hesabınızın adını yazmanız yeterli. Yorumlar kısmından çekiliş yapıp bir sonraki videonun başında açıklayacağım. Umarım ihtiyacı olana çıkar. Buraya kadar beni destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Hadi videomuz başlasın. Dostlar, videomuza geçmeden önce size ufak bir 24.0 güncellemesi hakkında bilgi vermek istiyorum. Kısaca hemen anlatacağım. Seviye görevleri artık 119. seviyeye kadar getirildi ve aradaki seviye farkındaki görevleri atlayıp kendi seviyenize getirebiliyorsunuz. Ve ödüller de yenilenmiş. Ödüller tam olarak ne onu bilmiyorum gerçekten. Gelince artık bakarız. Bir diğer güncelleme ise Kızıl Orman, Yılan Vadisi, Devler Diyarı ve Hayalet Orman'da slotların yenilenme hızı değişmiş, yani arttırılmış ve XP drop'u arttırılmış diye bir yazı var. Bunu da artık geldiğinde deneriz. Bu da demek oluyor ki ay ışığında veya hesap kasmak için Kızıl Orman'ın daha çok tercih edileceği anlamına gelebilir. Bir diğer yeniliğimiz ise artık Pet Porky siz şehir atsanız bile, örnek veriyorum oyun kapansa bile gitmeyecek yanınızdan. Bu güzel bir eklenti olmuş. Hidra kesen arkadaşlar, dönüşümlü Hidra kesen arkadaşlar daha iyi anlayacaktır. Sıradaki yenilik ise benim en beğendiğim özelliklerden biri, ticarete 99M artık koyulabilecek ve pazar sınırı 3000 won'a kadar çıkartılmış. Yang sınırı hala aynı ama yani toplamda 1.999 T kadar Yang biriktirebiliyorsunuz. Onun dışında won olarak 3000 won'a arttırılmış. Bir ufak yenileme daha, o da artık her harita değiştirdiğinizde normalde oyun map'i harita etrafınıza çıkıyordu. Sürekli şurada yenileniyordu. Onu da kaldırmışlar. Ufak tefek istisnalar dışında o da tekrar gelmeyecekmiş. En kısa şekliyle bu şekilde açıklayabilirim size. Artık güncelleme geldiğinde hep beraber test eder bakarız. Olumlu yönlerini, olumsuz yönlerini tekrardan sizlere aktarırım. Arkadaşlar bugün 24 Şubat Ramazan etkinliği geldi. Oyunda hatta şöyle göstereyim. Ramazan Simit. Bunu da bir video içerisinde anlatırım illaki. Ama ondan önce şöyle bir 2900 epimiz var. Ben bütün epi burada bir yemek istiyorum ama ondan önce hemen şöyle bir silah fişimizi alalım. Silah fişleri yenilendi. Öncekinde 5 günlük vardı. 12 çevikli 10 delici silah fişimiz gitmesin. Hemen şuradan bir tane silah fişini sizinle beraber çekeyim. Bu arada şu kediyi de ücretsiz alabilirsiniz. %30 exp veriyor. Bir günlük. Silah fişimizi şuradan alalım. Bir tane kostüm bonus aktarımı alalım. Aynen 97 EP şöyle. Tamamdır. Geri kalanını hemen şöyle ikinci kata çıkayım seriden. Olası ödülleri de size bir göstereyim. Birinci katımıza 15 günlük manı, 15 gün nazar, 7 gün ve 3 gün olacak şekilde var. Bir de kutsamamız var. İkinci günde 60 gün bizim için en önemlisi tabii ki. 60 gün, 30 gün ve 15 gün olarak var. Hemen ikinci kata çıkıp geliyorum. 2790 hepimiz var. Bakalım kaç hep yiyeceğiz. Galiba tam 400 epi çıktık ikinci kata. O kadar çok zorladı ki. Neyse hadi bakalım. Şöyle birinciyle başlayalım. Geçiyorum direkt burayı. Bir şey yok.
Şöyle bir nazar, bayağı bir nazar stoklamamız lazım. Antika simya var. Belki gelebilir. Yavaşlamasına göre. Hadi bakalım. Tık tık. Durmadı. Hemen geçtim. Bir tane daha sizinle beraber çevireyim. Hadi bakalım 15 günlük nazar gelirse muazzam olur. Çok geçti. Tamamdır. Ben artık güzel bir şey gelirse hiç sıkmayayım size. Güzel bir şey gelirse göstereyim. Artık son app'lerimiz. Bunu da beraber çevirelim. Yani inanılmaz kötü. İnanılmaz kötü. Yani neredeyse bakın ilk kez 60 günlük gördüm. Alırsak hiç üzülmem. Ama çok garip bir yerde durdu. Direkt geçtim. Yani çok kötü ya. O kadar az gösterdi ki nazarı. Yani saçma sapan ürünler var bakın. Bundan da almak istiyordum ama baksanıza yani çok kötü ya. Hemen şuradan son iki kez çevirebiliyoruz sanırım. 60 günlüğü verirsen hiç üzülmem gerçekten. Yine saçma sapan yerlerde yavaşladı. Son şansımız. Onda da nazar yok. Çarktan çıkan antika, iki tane antikamız var. Önce enderler açalım. Grena, yeşim, grena, yeşim, grena, grena, yeşim, grena. İki tane de antikamız var. Yeşim, yeşim. Ne grena yeşimmiş arkadaş. Şu bağlaysunları da kaskımı atmak istiyorum. Bunda 6 ateş 8 saldırı hızı var. Ya da başka neye atabiliriz? Zırha da atabiliriz. Neyse bunu atalım ya. Haydi bakalım. Bundan devam. 6 ateş 3 saldırı hızı. Tam oranı olsa çok güzel olurdu. Yine soldakini seçtim. Sonuncuyu da attık. 10 ateş var. Başka da bir şey yok. Tamamdır. Gidelim bir de hemen şunları bir deneyelim bakalım. Ne var ne yok. Bizim başımızın belası buradaymış yine. Çıktın mı? Hadi lan. Allah senin etmesin. Neyse. Şunu atalım. Daha fazlasını atmayalım oradan. Tamamdır. Deneyelim seriden. 1, 2. Gayet güzel. Safirimiz varmış. O da geçti. Yeşim. O da geçti. Var mı antikadan başka gidebileceğimiz? Sanırım yok. Antikaya gelelim. 12'simiz var. 2 tane Grena. 4 tane yeşim. Bunlar önceden varmış herhalde bende. Atalım bakalım. Süper. Sen. Sen de sen. Olsun. Çok güzel geçirdik. İyi bari. Biraz buradan toparladık. Hadi bakalım. Bir de buradan gülsün yüzümüz. Buna kaçıncı artık artı deneyişim inanın hatırlamıyorum. Ama bunu da düşürdüğümüzde kahramanı gidiyor biliyorsunuz. O yüzden demirci atmıyorum. Normalde atarım da kahraman gitmesin diye. Haydi bakalım. Artık geç be. Kaçıncı ritüel atışımız? Hep de ritüel attım. Allah senin etmesin. Neyse. Yapacak bir şey yok. Gelelim şimdi Ramazan etkinliğine. Çok basit bir şekilde anlatmaya çalışacağım size. Gördüğünüz gibi 56 adet simitim var. Bu simit sizin levelinize göre olan slotlardan düşüyor. Bunu düşürdükten sonra buraya geliyorsunuz. Tarihçiden tatlı yiyelim tatlı konuşalım diyorsunuz. Bu kadar basit. Size gelip buradan bir adet tatlı veriyor. Tatlının da özellikleri %10 hareket hızı, %5 hasar 30 dakika boyunca ve %10 tecrübe puanı veriyor. Buraya geçtik. Şimdi bereket meyvesi olayı var. Bu oyuna yeni başlayan arkadaşlar için çok güzel bir şey. Binek veriyor.
Bunu her gün 24 saatte bir yenilenir. Bu buraya gelip tıkladığınızda etkinlik panelinize burada birikmeye başlar gördüğünüz gibi. Bu da etkinlik sonunda binekle takas etmenize yarıyor bereket meyvesi. Kalıcı bir binek veriyor size. 60 günlük süresi olabiliyor 28 adet verirseniz. Yani tek olayı bu. Onun dışında bir de şöyle bir şey var. Enfes simit diyorsunuz mesela. Bana diyor ki bir bağış tabağı getir. Ondan sonra diyor bir tane niyetli vatandaş var. Onu beslemeniz gerekiyor yani. Şimdi bu bağış tabağına da şuradan ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Sadece Nesne Market'ten. Yani bu sadece app'le yapılan bir olay diyebiliyorum. Ben bir tane denemelik aldım. Bu bağış tabağını alıyorsunuz. Envanterinize geldiğinde sağ tıklıyorsunuz. Eğer üzerinizde 10 adet simit varsa 10 adet simiti gördüğünüz gibi böyle iftar yemeği olarak dönüştürüyor size. Hemen gidiyoruz. Ben bunu denemek için gösteriyorum size. Hani bence mantıksız bir olay app verip yapmak. Ama yine de size kalmış. Niyetli vatandaşı tıklıyoruz. Açım diyor mesela. Tabii buyur diyoruz. Gördüğünüz gibi bize bir adet bereket sandığı verdi. Hadi bakalım biz açalım bunu. Ne verdi? Gördüğünüz gibi bomboş içerik. Yani tamamen videoda bilgilendirmek amaçlı yapmıştım. 59 hep çöpe gitti. <laughs> İster deneyin ister denemeyin. Ama içeriğini de size sayayım bereket sandığının. Hemen wiki'den bakıyorum. Bir adet demirci el kitabı çıkma şansı varmış. Efsun arttırma. Diğerleri çok boş. Kötü koma var. Cesaret pelerini, liderin kitabı, şeftali çiçeği şurubu ve kutsama küresi varmış içeriğinde. Yani dediğim gibi sadece demirci el kitabı çıkabiliyor güzel olarak. Diğerleri pek de bir işe yarayacağını sanmıyorum. Etkinlik bu kadar basit. Yani genelde biz tatlı yaparız hasarımızı arttırması için. Gayet de güzel etki eder. Siz de buraya gelip simitleri biriktirdikten sonra tatlı yiyelim tatlı konuşalım deyip üst üste de steklenebildiği için gayet güzel bir şekilde böyle yaparsınız. Farmınıza bakarsınız arkadaşlar. Hepinize de hayırlı Ramazanlar bu arada. Hadi bakalım. Bu sefer de özütle yakmazsa sanırım biyoloğumuzu bitirdik. Aynen öyle. Ruh taşı da orman ruh taşı üzerimde vardı. Hemen gidelim ödülümüzü alalım. Bakalım kırmızı hayalet ne veriyormuş. Ver bakalım gizli reçeteyi. Yarı neymiş? Kahramanların saldırıları karşı yarı insanlara karşı %10 diyebiliyorum. Güzel. PvP saldırılarıymış. Ne verdi bize? Morabanos açtık. Kritik. Güzel. Kullanırız. Hemen liderin kitabını da verelim. Özütümüzü kullandık. Hadi bakalım tekrar tıkladığımızda ilkini verdik. Çok güzel. 49 adet bayağı bir fazla. Ama bundan sonra da biyolog bitti sayılır arkadaşlar. Ondan sonra zaten 92-94 görevleri geliyor. Şunu da kullanalım. Tamamdır. Hadi bakalım. Bunu bitirdikten sonra artık çift STR'ye doğru yol alacağız. O zaman Yakut'tan başlayalım. Her zaman gibi Yakut'u yaktık. Bir daha Yakut'tan başlamayalım. Bir artı basmayla daha geldik mekanımıza. Şöyle güzel bir elimize ayakkabı var. Kadir'in ayakkabısı daha yeni aldı. Hadi bakalım 40 STR'li 1.5 KP 10 kritik. 7 geçerse 8'i tekte alacağız. İnanıyorum. Çok iyisin. Haydi oğlum. Bir kez daha 7.
Mitril kalmadı. Hemen alayım. Aldık geldik, CH'mizi attık. Hemen seriden. Ah be. Sağlık olsun. Olmadı bu sefer. Dostlar ben 60 günlük bir nazar tılsımı çıkarabildim. Toplamda 4500 EP çıktı. Tekrardan göstermek istemedim size oraları. Bir de şöyle bir durum var. Arkadaşım kasıyordum çatlakta biliyorsunuz bir önceki videodan. Düşük rütbeden çıktık. Yani şu an düşük rütbesi hasar bu şekilde. Kaçları görüyoruz? 13.400 civarı bir şey görüyoruz. Düşük rütbe olduğunda da 14 küsürü görüyorduk. Bilmiyorum. Eğer Hydra'yı da kesebilirsem düşük rütbeyi kullanmayı düşünmüyorum. Çünkü çok riskli bir durum biliyorsunuz. Az çok biliyorsunuzdur. Yani full zalim gezdiğinizde bir kere kestiğinde 3-4 item aynı anda düşebiliyor. Bazı itemlerimiz ruha bağlı ama yani bağlı olmayanlar da var. O yüzden o riske girmek de istemiyorum pek. Bakalım bir meleğlerim bitsin. Çift tur meleğim var. Ondan sonra Hydra'yı da kesebilirsem eğer bundan sonra düşük rütbeden kurtulmuş oluruz. İki turluk nemere sandığımı biriktirdim. Haydi birlikte açalım. Buradan iki titan dioksit alırsak titan dioksitler de bayağı bir pahalanmış durumda. Bir kiyanetimiz var. Serisi bir tane titan dioksit aldık. 10 numara. Haydi bir tane daha alalım. Veya alev de olabilir. Haydi oğlum bir titan dioksit daha. Envanter oğlum dolmuş. Hemen şöyle ortalamalı 13 becerimi ortalamalı bir şey var mı? Bakalım. Şunları atalım. Kalan sandıklarımızı açalım. Siyah elbise. Evet, bir tane titan dioksit, bir tane kiyanit. Başka bir şeyimiz var mı? 12 ortalama zehirimiz var. Süper. Neyse gidelim bir de Hydra'yı deneyelim bakalım düşük rütbe olmadan kesebilecek miyiz? Şöyle her şeyimizi tekrardan bir basalım. Şu anda 24 civarı vuruyoruz. Şuradan bir tane 8'lik basarsam yani bu hasar bana Hydra'yı kestirir muhtemelen. Ama yine de hasar bayağı bir düştü diğerine göre. Şu anda yani eski halimizle düşük rütbedeyken 27K'yı görüyorduk. Şu anda 25, yani ortalama bir 2K kadar hasar fark ettirmiş düşük rütbe. Bilemedim. Siz de düşüncelerinizi yazın ama muhtemelen video içerisinde <laughs> tekrardan zalime döneceğim gibi. Bu arada bu turdan da 2 sandık almışız. Yani şu anlık yeterli bir hasar ama dediğim gibi hani hem ayaz güç özütü basıp hem balık basıp hem de gidip üzerine Yutnori bastığım için çok büyük masraf oluyor. Bilmiyorum. Şu anda kararsızım. Düşük rütbede gezmek de çok riskli ama bakacağız. Selahattin Aga'nın bir kuşağı var arkadaşlar. Mavi bandı 23 emiş. Bunu 25'e artık uzun bir süre deneyeceğiz ama umarım belki tekte geçer. Belli mi olur? Haydi bakalım. Bastım. Parlamadı maalesef. Sağlık olsun. İki demircim var. Yarım kalan hikaye. Haydi bakalım. Şaman'da denemek istedim bu sefer. Haydi oğlum. Yorma. Haydi. İşte bu. Temiz.
Şöyle çıtırdan bir altın balık sandığı toparladım. Bir tane demirciye okeyiz buradan. Kötü ruh da işimize yarar. Efsun olabilir. Kahramanlık madalyası lazım değil. 30 tane atabilirsin. Var mı bir tane demirci? Sanırım yok. Ne oldu? 2 tane Efsun, bir tane arttırma. Milyon tane kahramanlık madalyası. <laughs> Zen fasulyesi de çıkmış. Neyse sağlık olsun. Bu arada Zen fasulyesinin tanesi 15M olduğu için burada da yaklaşık bir onluk sandık vardı. Fazla zararımız yok diyebiliriz. Şöyle en son farmımı da sizinle paylaşmak isterim arkadaşlar. Yaparken göstermedim. Çok gösteriyoruz. Sıkılmayın diye. 36 adet meleği sandığım var. Çift tur daha meleğim var. Onu da atacağım. Toplamda da 90 ve 97 adet hidra sandığım var. Şu 7 taneyi kendime ayırdım. Hemen bunları açalım bakalım. Bir tane metal alabiliyor muyuz buradan? Seriden açıyorum şöyle. Bir tane kuşak da olur. Evet, her zamanki şansımız devam ediyor. Tamamdır. Bu 90 taneyi ya pazarda ya da Guardian'da satmayı deneyeceğim. Onun haricinde meleğimlerimizi de kastık. Gayet güzel bir farm oldu yine bizim adımıza. O zaman bu videoluk da buraya kadar olsun arkadaşlar. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz bir like, bir de abone olmayı unutmayın. Hemen hatırlatayım. Videonun başında dediğim gibi app kuponu çekilişimize de katılmayı unutmazsanız sizin için iyi olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.